Bunu kapıma astığımdan beri para bolluk içinde hayatıma girdi. Bugün size evinizin kapısıyla ilgili yapmanız gereken bazı ritüellerden bahsedeceğim. Özellikle para enerjisinin evinize ve hayatınıza girmesini sağlamanın 3 yolunu anlatacağım. Bana inanmak zorunda değilsiniz. Her zaman söylediğim gibi bunu kendiniz deneyerek görebilirsiniz. Benim para hakkındaki tüm düşünce tarzımı değiştiren temel bir içgörüden bahsetmek istiyorum. Eviniz bir bolluk tapınağı gibidir. İçinde oldukça fazla zaman geçirdiğiniz bu yerler, hayatınızla ilgili kararları verdiğiniz ve bilinçaltınızı şekillendiren yerlerdir. Feng Shui gibi felsefelerin yaşadığımız alanlarda ritüellerle çalışmasındaki neden de tam olarak budur. Çünkü orada çok fazla zaman geçiririz ve yaşamlarımız için gerekli olan tüm enerjiyi orada harcarız. Eğer paranın enerjisi sıkışmışsa, para size kıt geliyorsa, bu dünyada ne kadar çok çalıştığınızla ilgili değil, evinizin içindeki gizli enerji kalıplarıyla ilgilidir. Eskiden bir girişimci olarak sürekli çalışıyor ama yine de finansal olarak zorlanıyordum. Ne kadar çok çalışırsam çalışayım, para sanki yanımdan geçip gidiyormuş gibi geliyordu. Ama sonra evimi bir bolluk tapınağı olarak bilinçli olarak kullanmaya başladım. Tıkanıklıkları temizledim ve enerjimi hizalamak için kısıtlı ritüeller kullandım. Size paranın neredeyse bir gecede akmaya başladığını söylediğimde bunun bir boş aldatmaca olduğunu düşünebilirsiniz. Bunlar size burada öğrettiğim zamansız evrensel ilkelerdir. Bu yüzden sadece benim sözüme güvenmek yerine sizi bu hızlı, basit ön kapı ritüellerini hemen şimdi kendiniz için denemeye davet ediyorum. Bunları önümüzdeki 7 gün boyunca